Merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar.
Tavukgillerin kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün hayatta kalma challenge vakti.
Yes.
İlkin ne yapılır? Söyle kas tavuk.
Ağaç kırılır.
Ağaçlarda. Git ağaç bul hadi.
Onlar herkese
<laughs> Kaslı tavuk.
Ne oldu lan?
Tavuksun ama pijama giyiyorsun. Uyuyan tavuk olsa daha mantıklı olur ismin.
Ne? Burada ağaç yok. Delirdim.
Şuradaki de.
Bak.
<laughs> Arkadaşlar çok özür dileriz öyle şeyler için. <clears throat> Kas tavuğun şeyi şakalık. Kas tavuk özür dile izleyicilerimizden.
Özür dilerim abi.
Hı. O çok efendi bir çocuktur.
Çok çok hem de nasıl?
<laughs>
Anne.
Hadi kas tavuk git oradaki ağacı kırsan ben de buradakini kıracağım.
Hav hav hav.
Bak kendine kazma yap, tamam mı?
Geliyorum. Tamam.
Sonra bir madene inip taş eşyalara geçelim. Sonra da demir.
Ne?
Bak 6-7 tane toplasan yeter veya 4 tane.
Yeah.
4 tane topla yeter.
Hayır.
Onların hepsini şimdi şeye çevir.
Sopa düştü. Yes.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bizim kas tavuğumuz tamamen hayat dolu birisidir.
Aynen öyle.
Yani ondan daha neşeli birini göremezsiniz. Kaslı tavuk <laughs> neredesin? Tek bırakma beni. Yanıma gel, korkuyorum.
Kaka yapıyorum, gelemem.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Şimdi bunlardan ne yapacağım? Çalışma masası.
Evet. Ben taş eşyalara geçiyorum. Sen kendin yaparsın değil mi?
Evet yaparım.
Aferin.
Ama bir tane sopa var mı?
Yo var.
Tamam ben yapıyorum sopa.
<laughs> Ben taş eşyalara geçiyorum.
Tamam.
Geçtim. Evet arkadaşlar küçük bir yanlış anlaşılma oldu. Çok özür dileriz.
Çok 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 çok.
<laughs>
Ben kazmamı yaptım.
Ben de. Kaslı tavuk yanıma gel bir.
Neredesin?
Kapanış konuşması yapacağız.
Neredesin?
Işınlıyorum.
Tamam.
Evet arkadaşlar, sonraki videolarda görüşmek üzere tavukgiller.
Bay bay.
Evet arkadaşlar, Tavukgillerin kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Bugün hayatta kalmanın ikinci partındayız.
Evet, en son kazma falan yapmıştık. Bugün madene inip demir eşyalara geçeceğiz, değil mi kaslı tavuk?
Evet. Ama ben taş eşya yapmalıyım.
Hadi gel.
Canım ve sıfır.
<laughs> Git yap, ben de demir eşyalara geçeceğim.
Tamam.
Arkadaşlar kanal kaslı tavuğa sahip ama onda video çekme özel... Merhaba avara.
Arkadaşlar öldüm.
Onda öyle bir özellik olmadığından <laughs> ben çekiyorum. Ama onun ikimizin kanalı, o yüzden çok şey yapmanıza gerek yok.
Beni yanına ışınlar mısın?
Işınlıyorum. Pideli donma. Ama önce bir gece görüşü atalım.
Tavuk adına.
O benim sözüm. Evet arkadaşlar, tavuk adına bizim ortak sözümüz.
Ben dün kendi sülalemi yedim ve yamyam oldum.
Hello.
Dün tavuk döner yedim.
Sen nasıl bir varlık?
Aa!
<laughs> Kaslı tavuk, hadi gel maden bulalım.
Tamam.
Kaslı tavuk bak, sen ne yap şimdi söyleyeyim mi?
Ne yapayım?
Aşağı doğru kaz.
Hayır. Taş kazma yapacağım.
Tamam, ben şurada bir yer bulmuştum. Ben demir eşyalara geçeyim. Evet ha.
Tamam.
Bak hemen ismime doğru gel. Yapınca. Ben ölüyorum. Ölmek istiyorum. Yemeğin var mı?
Ben seni öldürürüm şimdi.
Hayır. Yemeğin var mı?
Hayır, özür dilerim. Yok.
Kalbin.
Kakam var ama.
Arkadaşlar çok özür dileriz. Öyle şeyler normal.
Ama taş kazma yapmalıyım bir dakika.
Allah Allah. Çok zekiymişsin ya. Arkadaşlar normal bir set için normalde bir stack falan lazım. Şöyle balta falan da yapabilmek için. Ama ben ilkin böyle balta, kazma, kalkan yapıyorum. En son zırh yapıyorum. Eğer malzeme kalırsa.
Kaslı tavuk adına.
Siz de böyle yapın. Bence. Böylesi daha mantıklı çünkü arkadaşlar.
Aynen aynen.
Sen de benim taktiğimi kullanıyorsun bu arada.
Ah.
Ne oluyor orada?
Ne yapayım? Kaka yapıyorum.
Arkadaşlar. Bu da böyle birisi, lütfen o böyle birisi, lütfen kötü şeyler yazmayınız.
Ne oluyor ne?
No kötü şeyler. Çok açım kaslı tavuk.
Ne yapayım?
Yemek.
Kendimi mi keseyim Allah Allah.
<laughs> Evet.
Beni yanına ışınlar mısın?
Yok. Tamam bekle. Şurayı da.
Beraber oynayalım oyunu ne olur.
Tamam dur. Şurada demir var, onları da alayım.
Benim 9 tane demirim var.
21 tane. Benim 21 tane.
Yuh.
Merhaba kassız tavuk.
Selamünaleyküm baba.
Arkadaşlar ilk takipçimiz olan adı şu anda aklımda değil. Ayrıca linçlenmek istemiyoruz. Onu biz çok seviyoruz. O gayet iyi birisi. Siz de çok seviyoruz. Yanlış anlamayın. Ama daha yeni olduğumuzdan...
Hepinizi çok seviyoruz.
<laughs> Evet. Ama daha yeni olduğumuzdan öyle şeyler bizi çok mutlu ediyor.
Evet. Ne olur videomuzu beğenin arkadaşlar.
Ayrıca 5000 abonede yüz gösterme yayını yapacağız. Kaçırmamak için takip etmeyi unutmayınız.
Hayır.
Evet.
Ben burada kaldım.
<laughs> Blok koy veya blok kazarak gel.
Tavuk adına. Tamam.
Ben yukarıya çıkıyorum, gelirsin. Birazcık kömür kazsana.
Hayır. Ben kıkırma yapamıyorum.
<laughs> Tamam, ben kazarım o zaman. O zaman birazcık daha demir bul. Taşı... Aa, demir buldum. Çok şanslıyım.
Ye. Ben de kömür buldum.
<laughs> Çok şanslısın. Arkadaşlar niyeyse sizle konuşurken ben kendimi tuhaf ama mutlu birisi gibi hissediyorum. Zaten mutlu birisiyim. Ama sizinleyken daha mutluyum.
Ben kaç tane? 14 tane kömür topladım. Hadi gidelim.
Hadi ben 28 tane topladım.
Yok.
<laughs> Evet, bunlar bize eşya yapmak için yeterli şu anlık.
Tavuk adına.
Pideli dolma.
Hayır, ben çiğ köfte istiyorum.
<laughs> Demir istiyorum. Öldüm.
<laughs>
<laughs>
Totemi yapamıyorum. Koşmalıyım.
Şurada demir vardı, onu alsana. Kaslı tavuk.
Tamam.
Bak sen birazcık daha demir topla, ben de demir bulmaya çalışacağım.
Nerede? Demir nerede?
Oralardaydı, bul sen.
Ah. Demir. Vananara emzir beni.
<laughs> Ne alaka?
Beni yerine ışınlandır.
Işınlıyorum. Gaz.
İndir benle dövüşüyorum. İndir benle.
Ne vuruyor?
Pardon abi. Ne? Totemi yapamıyorum.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Sonraki yayınlarda görüşmek üzere.
Bye bye.